Mursî vefat etti. Allah rahmet eylesin. Amin. Sisi'nin zulmüne Ezher'dekiler, Ezherdeki alimlerin bir çoğundan neden tepki gelmedi ve onlar sessiz kaldılar?
Bir görüşsem sorarım.
Tabii Ezher... Evet.
Evet şimdi
Evet, gelenekte bir şey var yani. Emire itaat Allah'a itaattir.
evet tabii maalesef maalesef yani İstanbul Müftülüğü'nde benim oturduğum masa şeydi, Şeriyetçileri arşivinde, o, o, oranın giriş şeyinde odada Şeriyetçileri arşivi demek mahkeme arşivi, yani Osmanlı'nın İstanbul'un fethinden şeriatın kaldırıldığı bin dokuz yüz yirmi dörde kadar ki tüm mahkeme evrakı oradaydı İstanbul'la ilgili.
Bitti yani. Ezher'de böyle şeyler öğretilir.
Şimdi benim arkamda bir şey vardı. Tabii kaldıramıyoruz tarihi belgeler olduğu için bir hadis koymuşlar. İşte kim bana itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim bana isyan ederse Allah'a isyan etmiş olur. Kim e, benim emirime itaat ederse bana itaat etmiş olur. Kim emire isyan ederse bana isyan etmiş olur. O zaman emir dediği ne, ne oluyor? Yetkili. Yani diyelim Osmanlı padişahı ya da padişahın yetki verdiği herhangi bir kişi. Ona isyan eden Allah'a isyan etmiş oluyor. İsyan ettiği zaman da öldürüm, öldürülmeyi hak ediyor. İşte böyle bir yapı. Bu bir uydurma hadis. Buhari'de geçiyor. Daha birçok yerde var. Baktığın zaman görürsünüz. İlgili ayetleri de keserek, parçalayarak kendi keyiflerine uydurmuşlar. Ve maalesef bizim geleneğimizde devlet adamlarını ilahlaştırmışlardır. İşte şeyde de öyle. Mısır'da da öyle. Mısır'da da yapı öyle. Suudi Arabistan'da da öyle. Şimdi buradayken burada bunu konuşmak çok kolay Türkiye şartları içerisinde. Geçen cumartesi günü de söyledim yani işte Gannuşi buraya gelmişti bana dedi, Abdülaziz Bey sen dua et ki bir laik ülkede yaşıyorsun dedi. Eğer şu İslam ülkelerinden herhangi birisinde sen olsaydın seni Allah rızası için çoktan öldürmüşlerdi.
İran'da da öyle.
Yani, tabii hepsinde, İran'da da öyledir, hepsinde de öyledir. Çünkü devlet başkanı ilahtır. İlah gibi değildir, ilahtır. Bir de başkalarını kafir sayıyorlar. Yani önce siz bir Müslüman olun ondan sonra başkalarına konuşun.
Onların kafiridir hocam.
Hı?
Onların kafiridir peki. Onların kafiri.
Onların kafir. Dolayısıyla şimdi buradan tutup da Ezher'dekiler niye konuşmuyor demek kolay. Az önce ayette okuduk. Can güvenliği meselesi çok mühim. Adamlar hiç dinlemezler. Mesela şeyde ben ilk gittiğimde Medine'ye üniversitede e, toplantıları yapıyorduk. seksen beşte beni davet etmişlerdi. Üniversitede yapıyoruz toplantıları. Ya orada orada konuşmalar başka. Gidiyorduk evlere, evde başka. Ya diyordum niye böyle? <laughs> Ya orada şunu söyledi, şimdi burada tersini. Orada senin yanında oturan var ya, o ayn diyorlar. Ayn ne demek? Casus. Devletin adamı. Orada istediklerini konuşamıyorlardı. Ondan sonra gittiğimde de hiç üniversitede toplantı yapmadık. Hep evlerde yaptık.
Çünkü adamlar rahat konuşamıyorlar. Şimdi bizi, bizi çok sevmeye başladıkları için şimdi artık yanıma da yaklaşamıyorlar. Dolayısıyla buradayken laf şey yapmak çok kolay. Bir de orada şey yapın da göreyim. Allah yardımcımız olsun. Evet. Öyle mi? Peki. Allah rızasını ayırmasın hepimizi.